Senden 4 tane sorunun cevabını istiyorum ama hani böyle bir iki cümleyle sadece. 1. Geçen ay Karabağ'da, Dağlık Karabağ'da başlayan mücadeleden Azerbaycan'ın kazancı nedir?
Azerbaycan'ın kazancı nedir? Bir, ülke olarak ve halk olarak Azerbaycan'ın, Azerbaycanlıların kazancı nedir? Yönetim olarak Aliyev rejiminin, Aliyev yönetiminin kazancı nedir diye ayırmayı doğru bulurum. Hemen hemen Türkiye konusunda yaptığım gibi Rusya. Çünkü bunlar yekpare yapılar değil, içinde sınıflar, kesimler var. Bunu ayırarak eğer konuşacak olursak. Şimdi Azerbaycan açısından, yani Azerbaycan halkı açısından baktığımızda 7 insanından birisinin terk etmek zorunda kaldığı topraklara yeniden dönme olanağı çıkmış oldu. Dolayısıyla bu önemli bir şey. Kendi toprakları üzerinde bir hakimiyet tekrar kurabildi. İkinci olarak Azerbaycan halkının ne diyelim zor şartlarda imzalamış olduğu bu 1994'teki ateşkesin psikolojik etkisinden çıktı. Kendisinden küçük bir ülkeye, küçük bir toprağa, ne diyelim askeri güce yenildi. Ağır yenildi. Ve işte 1 milyon insanını efendim yurtsuz kaldı, birçok insanı öldü. Şimdi bu psikolojik şeyden de çıkmış oldu. Yapabiliyoruz. Yani dengiz en azından. Hatta belki daha fazlasını da yapabiliriz deme noktasına geldi. Dolayısıyla Azerbaycan kamuoyu, ahalisi, halkı hem topraklarına kavuştu. Esasen meskun olduğu topraklarına kavuştu bu 7 vilayet noktasında. Hem Şuşa'ya, ki onlar için tarihsel olarak çok önemli figürlerin, Üzeyir Hacıbekov başta olmak üzere meşhur müzisyenleri, çok önemli yazarların, şairlerin çıktığı bir şehirdir Şuşa, tarihsel olarak böyle. Oraya tekrar efendim sahip oldu. Bütün bunlar Azerbaycan'ı rahatlattı. Ama rejim açısından ne getirdi dersek burası belki daha odaklanmayı hak ediyor. Çünkü en az bakılan yer bu. Azerbaycan'daki sayısı benim işte iki elimin parmaklarını aşmayan hakiki muhalif dışında herkesi Aliyev arkasına dizdi. Bu cümlenin altını tekrar çizeyim. Ne anlamda çizdi? Bunları toparlayabildi. Çok yakın zamana kadar sürekli sokaklara çıkıyorlardı. Ekonomik sorunlarla ve Karabağ konusunda gerekeni yapmadı diyerek milliyetçilerin itirazlarıyla. Şimdi bunların tamamı bitti. Yani Aliyev rejimi bir sonraki seçim tartışmasında düşecek mi? Gösterilerle, renkli devrim Belarus'tan sonra şimdi sıra buraya geldi noktasından birden, yani işte babasıyla beraber düşünürsek işte 20 küsur yıldır ülkeyi yöneten bu hanedan belli ki bir 20 yıl daha ya da en azından 10 yıl daha kazanmış görünüyor. Herkes.
Yalnız Aliyev'e muhalefet yapan muhafazakar Azerbaycanlılar değildi. Aynı zamanda muhalif Azerbaycanlıların da ciddi rahatsızlıkları vardı. Muhtemelen hala vardır. Çünkü benim takip ettiğim alternatif medyanın dağılımı sebebiyle mi bilmiyorum ama son 4-5 aydır benim önüme çok fazla Azerbaycan'dan gelen işte protesto videosu, biraz daha çok bireysel karakteri baskın olan şeylerdi gördüklerim. Ama bu yönde çok fazla haber gelmeye başlamıştı ve muhtemelen bu yaptığı hareketle o muhalif kesimi de kendi pasifizminden rahatsız olan milliyetçi Azerbaycanlılar gibi yine susturdu ve arkasında toplamayı başardı ve önündeki belki 15-20 yılı daha iktidar anlamında garantiye almış oldu diyebiliyoruz, değil mi?
Doğru. Kesinlikle diyebiliyoruz. Hatta şunu hatırlatayım. Temmuz ayında bu son savaştan, yani 27 Eylül'de başlayan savaştan önce Temmuz ayında çıkan bir çatışma vardı. Tovuz çatışması. Yani Azerbaycan ve Ermenistan arasında, Karabağ'ın dışında, yukarısında Bir bölgede bir sınır karşılıklı atış olmuştu. Efendime söyleyeyim, şimdi bu çatışma sırasında halk sokağa indi çünkü bir Azerbaycan generali öldürüldü. Çok yüksek seviyede bir asker öldürüldü sınırda ve halk sokaklara indi, özellikle Bakü'de. Ve bu gösterilerin böyle bir sarayı basıp Aliyev'i devirmesine ramak kaldı. Çünkü bu yani Karabağ'da gerekeni yapmıyor, Rusya'nın yardakçısı falan, yani bir milliyetçi retorikle ekonomik olarak ondan bezmiş bir halk kitlesi falan, bütün bunlar sokağa şimdi ve Aliyev onu copla, gazla bastırdı. Çok da büyük sayılarda insanları.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla yani hayat buraya akıyordu. Daha güçlenmiş, daha şey ve bir yandan da iç politikada sıkışan Rusya'nın sarı ışık yakması, Türkiye'nin tam gaz destek vermesi, ekonomik askeri olarak gücün yerine gelmesi, Paşinyan gibi Putin'in hiç sevmediği birisinin Ermenistan'da iktidara gelmesi, Amerika'nın meşgul olması, 1 milyon faktör böyle bir araya geldiğinde o anı, o momenti kullandı ve Azerbaycan bu harekata girdi. Ve sonuçları da işte gördüğümüz gibi oldu. Bütün bunlar senin ilk soruna, temel soruna bağlayacak olursak Azerbaycan halkının uzun süredir beklemiş olduğu, kaybetmiş olduğu topraklara dönme olanağı elde etmiş olduğu Karabağ'da da belirli bir düzen sağlandı. Efendime söyleyeyim, Aliyev iktidarının otoriter, bu kelimeyi söylemekte her seferinde zorlanıyorum, kleptokratik, evet tane tane söylersem olacak. Yani bir aile şirketi gibi biraz böyle ne diyelim işte gemicikleri ve özel hesapları bolca olan.
Kleptoman çağrışımlı bir kelime.
Evet, kleptomanik yapıyı ayakta tutacak bir sürece de olanak tanımak pahasına gelişti bütün bunlar.
Hemen ikinci soruya geçiyorum. Peki Ermenistan ne kazandı?
Ermenistan ne kazandı? Şimdi Ermenistan aslında tabii ki bu sürecin en açık kaybedeni. Fakat her şeyi mi kaybetti? Hayır, her şeyi kaybetti. Şimdi bir kere çok kesin olarak çok büyük bir muhasebe sürecine girecek Ermenistan. Yarın Paşinyan iner mi? Bunlara dair de belki birkaç şey söyleyelim ama yani yarın Paşinyan iner, yerine başka bir koalisyon gelir ya da Paşinyan bir dakika ya siz zaten Rusyacısınız. Rusya'nın yaptığı, Rusya'nın bizi ne diyelim güvendiğimiz dağ Rusya nedeniyle bu hale geldik. Şimdi beni mi suçluyorsunuz diyecek ve belki de Paşinyan daha güçlenerek bir erken seçimde çıkacak falan. Bunları bilmiyorum, göreceğiz. Ama bence önemli değil bu. Bunun ötesinde ister Paşinyan gitsin ister kalsın. Sonuç olarak Ermenistan halkı ve siyasetçileri bir büyük muhasebe. Bir, bu diaspora denen oluşumun, yani o Kim Kardashian hareketlenmeleri falan filan, bütün bunların hiçbir işe yaramadığı. Çünkü geride bıraktığımız 30 yılda bir tuğla bile eklemedikleri, bambaşka bir realiteleri olduğunu ve onlardan olmadıkları bir kere daha açık görecek ve daha içeriden konuşup bakacak. Paşinyan zaten bunu çok iyi hatırlatıyor bana kalırsa. İkincisi, Rusya'ya kendini endekslemiş ve yine bence Paşinyan çok haklı. Daha önce bütün bu süreçler olurken ve en son savaş olurken siz ülkenin kaynaklarını çalmakla meşguldünüz dediği milliyetçiler, Rusyacı ve milliyetçi olanların da hele de Rusya'nın bu yeni sürecin oyun kurucusu olduğu şartlarda ne anlatacak? Yani 2 gün anlatır. Üçüncü güne bir laf kalmaz. Ne anlatacak? Yani mümkün değil. Paşinyan sattı, Paşinyan yüzünden oldu falan. Peki ama yani üçüncü cümle gelmez. Dolayısıyla yeni bir şey bulmak zorundalar. Yani Paşinyan'ın da tabii bu arada çok yıprandığını kabul edelim. Durum öyle zaten. Sonuçta tarihte hiçbir şey başarıdan daha başarılı değildir ve tarihte hiçbir şey de başarısızlıktan daha başarısız olamaz. Sonuç olarak gerekçesi ne olursa olsun fatura Paşinyan'a, en çok da Paşinyan'a fatura edilecek. Ama bütün bunlar bu büyük sorgulamayı engelleyemez. Ve umuyorum ki yani bu yeni dönem Karabağ'daki Ermenilerin de bu arada Azerbaycanlılar dönüyor falan dedim ya. Şimdi bir şeyin ölçüsünü kaçırmayalım. Burada Karabağ özerk vilayet denilen yerde de işte Şuşa falan birkaç yer dışında esasen nüfusun %80'i Ermeni. Şimdi bu halkın da yani böyle han kendine kadar gireceğiz. Tamam peki ne olacak? Onlar kaçacak. Yani bu sefer bir mağduriyet yeni bir mağduriyete mi neden olacak? Yani ne diyelim? Yani işte benzetmeler yapmak istemiyorum aslında ama diyelim ki yani 1948'e kadar işte dünyanın her yerinde soykırıma uğramış, baskıya, dışlanmaya asırlarca, yüzyıllarca, bin yıllarca uğramış Yahudileri düşünelim, değil mi? Ondan sonra bir mağduriyet İsrail devletini yaratıyorsun. Sonra da işte bilmem ne kadar Arap Filistinli'nin mağduriyetine neden oluyor. Şimdi burada Azeri tarafının 7 vilayet çerçevesinde büyük bir mağduriyet yaşadığı çok ortada. Bir zulüm yaşadığı ortada. Ama şimdi kalkıp han kendine kadar gireceğim dersen, bir müzakereyi kapatırsan da o ne olacaktı? Bu sefer de bir başka halkın evini, yurdunu şey yapacaktı. Şimdi burada bir yerde duruyor olmuş olması bence bu işin harple, güçle değil de artık hani makul ölçülerde bir noktada konuyu konuşmaya geçmeyi gerektiriyor. Elinde en azından bunun oluyor olması, çünkü sıfır olsaydı zaten bambaşka bir yere giderdi. Karabağ orada duruyor. Daha küçülmüş bir Karabağ duruyor. Şimdi bunun geleceğini Azerbaycan'ı, Azerbaycan halkını da ikna ederek kuracak liderlerin çıkması lazım.
Doğru, doğru.
Bunun yani bir daha savaş yaparız derse 10 yıl sonra Azerbaycan daha güçlenir ya da kendine çok güveniyordur. 10 yıl sonra ben alırım ama o zaman da görür yani, bilmiyorum.
Aslında Ermenistan bakımından bakacak olursak bu bir kazancı, net bir kazancı olmayan bir süreç oldu.
Evet.
Bu süreçten kayıpla çıktılar. Ama bunu kazanca çevirebilmek için aslında sürecin kendisiyle yüzleşip, hesaplaşıp bunun içerisinden nasıl daha iyi bir Ermenistan idealine doğru gideriz diye düşünürlerse yine de bu mağlubiyeti muhtemelen bir kazanıma çevirme ihtimalleri olabilir. Bunu anlıyorum söylediklerinden.
Tabii, tabii, tabii. Yani Ermenistan çok yoksul bir ülke. Ermeni diasporası ne kadar zenginse Ermeni halkı, Ermenistan halkı da o kadar yoksul bir halk. Emektar bir halk. İstanbul'da, Moskova'da ev hizmetlerinde çalışan bir halk. Yani hepsi için değil ama yani işte durum ortada.
Doğru.
Şimdi bu halkın kendi toprakları üzerinde özgüvenle, müreffeh bir şekilde yaşaması lazım. Bunu da bu diaspora hikayeleriyle, milliyetçilikle nasıl biz buradakine aynı itirazı dile getiriyorsak, bunu da tabii ki ben Ermenistanlı değilim, Ermeni değilim, böyle bir cümle kurma hakkımı tam görmüyorum kendimde ama ne bileyim bazen işte Alaska hakkında da konuşuyorum. Allah bize öyle bir şey vermiş, dil vermiş. Hani o sınırlar içerisinde elbette naçizane bir kardeş halk mensubu olarak ifade ediyorum görüşlerimi.
Aynen.
Dolayısıyla hani haddimi bilerek ama onların da bu büyük dönüşüm kendi içinde onları bu hale sokan egemenleri devirmek, değiştirmek, en azından bir ölçüde dönüştürmek konusunda bir yol almaları gerekiyor ki bence alacaklar. Bu sınırlara gelindi.
Konunun Ermenistan bacağını kapatırken Şunu söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Süreç boyunca sosyal medyadan takip ettiğim şeylere bakacak olursak, yani aslında olan bitenle Robert'in, Hayko'nun, Arto'nun hiçbir ilgisi yoktu. Ama yazık, Türk milliyetçiliğinin hepimize yaptığı eziyeti onlar zaten tarih boyunca misliyle gördüler. Bugün de dijital versiyonunu görmeye devam ediyorlar. Bunu görmekten korkunç derecede mutsuz oldum. Korkunç derecede bana üzüntü verdi bunu görmek. Ama bunu da gördük, geçirdik bir kez daha. Devam edecek olursak Rusya ne kazandı?
Rusya ne kazandı? Rusya 1992'de Sovyetler Birliği'nin dağılması, 91 sonundaki dağılmasından bu yana bakıldığımızda Güney Kafkasya'daki en stratejik askeri derinliğine kavuştu. Karabağ'da asker konuşlandırdı. 5 yıl süreyle ve itiraz olmazsa daha da devam edecek. 5 yıl çok önemli bir süre, uzun bir süre. Ve üstelik de bunu devam ettirebilecek ilmekleri de attı. 9. madde. Türkiye ile Nahçıvan bağlantısı, yani ticareti açacak, bir takım olanaklar sağlayacak ki varlığını da özellikle onun da kontrolü kendisinde olacak. Dolayısıyla varlığını orada koruyacak çok önemli bir süreç inşa etti bu anlaşmayı. Dolayısıyla çok büyük bir askeri derinlik sağladı. Karabağ, geriye kalan Karabağ özerk bölgesi oluşumunun tüm askeri güvenliği denetimi artık Rusya. Rus ordusu orada işte 2000 kişi, 1960 kişi ama işte personel ve şusuyla busuyla bu ciddi bir rakam. Ermenistan'da zaten askeri varlığı vardı. Bir de şeyde fiilen biliyorsun işte Osetya, Gürcistan içindeki tek taraflı bağımsızlık ilan etmiş olan devletler de var. Şimdi burası en derin, en aşağıya doğru onun girmiş olduğu yer oldu. Bunun ötesinde Rusya, yani buradan çok ne diyelim, buranın böyle çok önemli bir ekonomik şeyi yok zaten. Ermenistan'dan kazandığı bir şey yok. Karabağ bölgesinden de kazandığı bir şey yok. Bugünlerde biraz konuşuluyor. Meraklılar hoca kaçırdı diyebilir. İşte bir takım şeyde bu Karabağ bölgesinde bir altın arama meseleleri falan var. Onlar da çok abartılıyor. Bunun için bir de emperyalistler diye yani çıksa ne olacak, ne kadar altın Allah aşkına. Neyse. Ama yani ekonomik bir yanı yok. Fakat Azerbaycan'ın bir ekonomik yanı var. Şimdi Azerbaycan'la daha önceden zaten adım adım gittiği, götürdüğü, geliştirdiği ticari, ekonomik ilişkilerini biraz daha arttırarak götürme olanağına sahip oldu. Çünkü buranın, yani bu altın yumurtlayan tavuğu Azerbaycan ve daha da yıllarca devam edecek bir birikimi var oranın. Dolayısıyla orada da bir payını arttıracak ve yine işte Rusya'nın stratejik takım şirketleri, bir takım stratejik ürünler satabilecekler. Bu açıdan da artı kazandı. Azerbaycan'ı bir yere kadar tutabilirdi. Bu hükümet devrilir, yerine bir kez kontrol edemeyeceği bir başka hükümet gelebilirdi. Bunu ertelemiş oldu. Yani bütün bunlar aslında Rusya'nın hanesine artı puanlar olarak yazıldı hanesine ve ayrıca yeni dönemde de diğer daha çözümsüz olduğu yerlerden farklı olarak burada bu çok zor. Bu çok çok zor. Yani birbirlerinden nefret eder hale getirilmiş iki halkın arasında yeniden bir takım barış köprüleri kurar gibi oldu. Ve tabii bunlar çok <laughs> yani niyetleri konuşmuyoruz ama durum öyle oldu. İşte yol yapacak, onu ona bağlayacak falan. Rusya her açıdan çok çok başarılı bir oyun kurdu. Her yerde böyle değil. Yani Ruslar zaten yapar. Bakın gördünüz mü Rus satrancını falan diye ben manşetler görüyorum. Öyle değil. Yani Rusya'nın başarısız olduğu 30 tane örnek sayarım ben şimdi. Yahut böyle çözümsüzlük üzerine kurulmuş, hala halkları böyle diken üstünde tutan Osetya politikası, şey politikası, Abhazya politikası ne ülkeyi tam tanıyor, ne onlar refah içinde, yani işte Abhazların, Osetlerin hali orada kalmış 30 bin 40 bin falan böyle rezil işlere de imza atıyor. Transdinyester dünyanın en korkunç ekonomik şartlarını yaşıyor. Nüfusunun yarısı İstanbul'da, işte Aksaray'da çalışıyor falan. Şimdi saydırmayayım bana bunları. Dolayısıyla bu burada farklı yalnız. Şimdi ben bu Rusya ısrar ederse, daha ilk konuşmalarımızı da hatırlarsan, daha önce yaptığımız konuşmalarımızı, ben çatışma başladığında artık bu realite değişti. Ekonomik ve askeri olarak Azerbaycan şimdi değilse 3 yıl sonra alır, değişti. Bunu engelleyemez. Bir yere kadar yani Rus gücü şu bu. Ya bu şeyi alacak, yani ya bu yeni realiteyi görecek ve bu yeni realiteye uygun bir barış mimarı olacak diyordum, yazıyordum, söylüyordum defalarca 45 gün önce. Fakat böyle bir günler ilerledikçe bu yaklaşımın, yani ben bunu mecbur olduğunu düşünüyorum. Fakat böyle ilk sinyaller hiç öyle gelmemeye başladı. Yani önce bir sustu, sonra da işte Türkiye cihatçı getiriyor falan, böyle bir yine güce dayalı şeyler konuştu. Sonra asker bahsetmeye başladı ama ben asker getirirken böyle kapsamlı bir planla geleceğini örneğin tam öngörmemiştim ama olmaz. Yani bunun kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Öyle de oldu. Yani diğer sorunlara müdahale biçiminden farklı bir noktaya, farklı bir evreye geldi. Bu da kapasitelerini hayli geliştirdiklerini, sadece ajan zehirlemek, gazeteci öldürmek, efendime söyleyeyim gizli operasyon yapmak gibi değil, başka gelişkin bir diplomatik zekayı ve yaklaşımı da geliştirebildiklerini gösterdiler. Diğer örneklerde pek gösteremediler. Yani zaten öyleydi.
Hocam kaç ülke oldu? Yani Suriye'de aktif Rus gücü var. Libya'da
Libya'da dolaylı bir güç var.
dolaylı bir güç var.
Evet.
Başka
Aslında yani çok yerden çekildi. Kamboçya'da bir istasyon, Küba'dakini para yetersizliğiyle kapattılar. Yani çoğu yerde kapattılar bunları. Tartus işte esas olarak Suriye, işte ona Hmeymim eklendi, hava üssü vesaire eklendi. Şeyde Akdeniz Havzası'nda yok. Şeyde eski Sovyet coğrafyasında Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü çerçevesinde işte Tacikistan hattında var. Efendime söyleyeyim, sınır güvenliği var.
Abhazya'da var.
Abhazya, dediğimizde Karadeniz, Abhazya, Osetya'da var.
Gürcistan.
Ve Moldova'da Transdniester'da var. Yani Karadeniz hattında ve içe doğru Kafkas hattında buralarda var. Ermenistan'da bir askeri şey var, varlığı var. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla Karabağ'da buna katmak suretiyle bir adım daha attı. Ama burada yani bir yer daha atmış, bir adım daha atmış olmasından daha önemlisi şimdi Rusya bir önemli başarı sağladı.
Bu aklı geliştirmeye başladığını gösteriyor değil mi? Yani bunu bir...
Şimdi başladığını gösteriyor. Tabii dikkatle takip edeceğiz. Yani burada Lavrov ve ekibinin ne diyelim çok başarılı kuruculuğu mu ön planda oldu? Yani burada ya da burada işler biraz yolunda gitti ya. Şansı da ya. Çünkü şans diye bir şey de var. Böyle işler.
Tabii.
Biden'ın o. Bilmiyorsun ki yani işte Trump mı çıkardı falan. Tüm bunlar da biraz rayında gitti. Türkiye'nin zorlukları ve daha fazlasını zorlayamaması, bütün bu faktörler bir araya gelince oyunu kurdular. Fakat daha zor kısım şu. Şimdi bunu kalıcılaştırabilecek mi? Çünkü bu barışın, bu denklemin bir kalıcı barışa doğru seyredebilmesinin yolu şu. Şimdi Ermenistan'da askeri varlığım var. Bütün handikaplarına rağmen sana çok bağlı olduğunu bir kez daha anladı. Azerbaycan kendisini Rusya'nın terk etmediğini, sadece Ermenileri tutmadığını işte gösterdi, anladı falan. Yani ikisini de tuttu. Peki nereye kadar? Şimdi devam. Çünkü diğer ülkelerde bir takım hamleler yapıyor, adımlar atıyor. Bu ülkelerde de politik mücadeleler var. Şimdi burada bir Avrasya Ekonomik Birliği meselesinde olduğu gibi ya bir ekonomik cazibe yaratacaksın. İşgalle, toprakla, askerle bir yere kadar hangi çağdayız? Şimdi bu cazibeyle Ermenistan ve Azerbaycan halkını ayrı ayrı ama aynı yere doğru akıtabilirsin. Bu başarıyı gösterebilecek mi? Şimdi son yıllarda yani bence burada gidip geliyor. Bu bir tartışma, uzun bir tartışma. Ayrıca bunu işte Gürcistan için yapabilecek misin? Çok zor, daha zor yani iki aktör. Ama burada başardığını bir parça Abhazya ve Osetya'da da eğer deneyebilse, yani çözüm aralığı açabilse, burada olduğu gibi bu daha zor bir sorundu. Rusya bir yumuşak güç olmaya, yani böyle askere ve sert önlemlere değil de bir ekonomik cazibe merkezi olarak da, bir siyasi ve ekonomik cazibe merkezi olarak da varlığını sürdürür ve güçlendirir. Bu büyük bir sorun. Yani bunu başarabilecek mi? Ya da işte kısmen nerelerde başarabilecek? Sadece şunun altını çizelim, haklısın. Yani yeni dönemin sinyalleri var. İşte Suriye'de de mesela sadece savaş, denklem, hastane falan değil. Şimdi mesela mültecilerin geri getirilmesiyle ilgili müthiş bir konferans sunuyor şu anda. Şam'da. Bu tabii esasen İran ve Rusya ama esasen Rusya'nın kuruculuğunda. Şimdi böyle kurucu şeyler, yani sorun çözücü misyonlar önemli, cazibesini arttırır. Aslında yani aklı başında orta ve orta üstü her devletin normal şartlarda sürdürülebilir olarak yapması gereken bu. Ancak böyle bir cazibe, koruyucu şey diyelim, işte kazanımlarınızı koruyabilir ve geliştirebilirsiniz. Çok doğrusu Rus ekonomisi buna el verecek mi bilmiyorum.
Hemen bir magazin sorusu sormak istiyorum sana. Hemen bir magazin sorusuyla araya girmek istiyorum. Bu hafta okuduğum habere göre Putin Alzheimer olmuş.
Aha.
Böyle bir söylenti çıktı ve şu anda meclisten geçirmeye, parlamentodan geçirmeye çalıştığı ömür boyu dokunulmazlık yasası da aslında önümüzdeki sene artık sağlık sebepleriyle tahtından ineceği ve ondan sonraki ömrü boyunca da dokunulmazlığını garanti altına almak istemesi sebebiyle geliştirdiği bir politika deniyor. Ne diyorsun?
Hakikaten bir bomba haber. Fakat yani henüz çok taze, çok farklı kaynaklardan teyit edilmemiş konular bunlar. Dolayısıyla ben çok erken bir şey yorum yapmak doğrusu istemem. Ama bana pek öyle gibi gelmiyor şu anda. Son gördüğümde gayet sağlığı yerindeydi diyormuşum. Hayır öyle.
Ayıya biniyordu değil mi?
Efendim?
Ayıya biniyordu değil mi?
Evet, ayıya biniyordu en son paylaşımlarda. Dolayısıyla bunu göreceğiz ama tabii ki Rusya'da Putin çok şey ifade ediyor. Halihazırdaki yönetim ve koalisyon için diyelim. Fakat yani o gittiğinde yerini dolduracak birilerini çıkaramaz mı aşağı yukarı benzer kalibrede?
Lavrov var.
Tabii ama Lavrov'un hani başka özellikleri tam buna uygun olmayabilir. Ama zaten uzunca süre şeyde konuşuluyordu. Yani bir takım varisler isimleri de var. İşte şimdi Tula valisi olan kişi falan gibi eski koruması. Birden fazla aday zaten uzun süredir konuşuluyor ve yönetime hazırlanıyor. B planı, C planı noktasında. Dolayısıyla böyle şeyde kalmazlar ama burada zaten büyük soru Rusya. Hep böyle aslında Rusya Belarus'ta ne yaptı, Karabağ'da ne yaptı diyoruz. Sonra Rusya Şimdi dolayısıyla aslında öyle bakmak lazım. İşte İran öyle böyle jeopolitik, hop İran'da rejim değişti. Zaten bundan olacak yani. Rusya halkının da bu yeni ne diyelim daha işte güçlenen orta sınıfı, efendime söyleyeyim onların değerleri, beğenelim beğenmeyelim neyse. Bu yapıyla bu yeni kuşağın çok zor. Yani Putin eyvallah sağ ol bizi Yeltsin'den kurtardın ve şöyle işte Antalya'da, İsviçre'de tatil yapabilir hale getirdin. Çok teşekkür ederiz ama yeter.
Çok uzun bile oldu bence. Çok çok bile uzadı yani.
Evet, evet. Dolayısıyla asıl o tür değişimler önümüzdeki yılları şekillendirecek.
Belirleyecek.
İran, Türkiye'de eli kulağında değişim çok kolay bir şey değil ama bu büyük aktörler yani Türkiye, Rusya, İran esas buradaki yeni kuşaklar, değişimler bizim bu işte otomatik jeopolitik işte o tasnif, o öyle olunca bu böyle olacak falandan daha büyük değişimleri, yaklaşım değişimlerini, paradigma değişimlerini getirecek.
Türkiye tabii. Tabii.
Ve bunun tabii
Zamanın karşısında kimse duramayacak tabii. Yani zaman değişiyor ve zamanın karşısında kimse duramayacak. Değişen koşullar nasıl hepimizi değiştiriyorsa bizi yönetenleri de değiştirecek kaçınılmaz olarak. Peki hocam son noktaya gelelim. Türkiye Dağlık Karabağ'daki savaş sonucunda ne kazandı?
Türkiye'de aynı şeyi formülü uygulayalım. Türkiye ve Türkiye yönetimi. Yani şöyle bakmak lazım. Türkiye deyince ne anlamak lazım? Yarın bu hükümet, daha doğrusu işte Cumhurbaşkanı ve devamı bir seçimle işte kaybetti. Erken seçim oldu, gitti. Oradan ondan sonraki hükümet ne kazanmış oldu bu süreçten gibi bakmak lazım. Veya işte ülke, halk. Şimdi buradan bakıldığında Türkiye'nin bir kere bir 1915 tartışması var. Ermeni soykırımı tartışması var. Bunun Türkiye'nin Avrupa ile ilişkilerine, genel dış politikasına, çeşitli ülkelerle ilişkisine bir kere yansıyan yanları var. Şimdi bu yeni süreçte masaya daha ciddi oturmak zorunda olacak bir Ermenistan çıktı de facto olarak. Bu Türkiye'nin bu sert ve bugüne kadar iki taraf açısından da kolay konuşulamayan meseleyi yani yine kolay konuşamayacak ama biraz konuşulabilir hale getirdi bir kere bu ortam. Türk televizyonları yani ana akım tabii ki ATV'yi falan ama mesela Habertürk daha ikinci günden itibaren acaba sınır kapısı açılır mı diye konuşmaya başlıyor yorumcuları, standart. Şimdi bu neyi gösteriyor? Bu biraz Türk burjuvazisinin, Türkiye'deki iş çevrelerinin hatta işte Karslı, Ardahanlı esnafın 30 yıldır beklediği şeyi gösteriyor. Yani Ermeniler de rahatlayacak, Iğdırlı, Ardahanlı, Karslı da rahatlayacak.
Değil mi?
Yani bu 2 kere 2 4. 30 yıldır oradaki MHP'lisi, HDP'lisi, AKP'lisi, CHP'lisi bunu söylüyor.
Hepsi aynı şeyi bekliyor aslında.
Hepsi aynı şeyi bekliyor. Bunu da herkes biliyor. Şimdi dolayısıyla bunlar yansıyor şeye. Bu işte kapıların açılma olasılığı, 9. madde ateşkesteki Nahçıvan'la Azerbaycan ana ülkesi arasında bir Ermenistan'dan geçen çift yönlü bir ulaşım hattının yani bir de otoyolun belki ona paralel bir işte demiryolunun falan bunların açılabilecek olması efendime söyleyeyim. Bu da yine işbirliğini işte çatışmak yerine önce şunlarda biraz yol alalım yaklaşımını öne çıkaracak. Türkiye açısından bu yol tamam Rusya'nın kontrolünde ama bu durum bu yani. Fakat yani Batı merkezli bir açılım olarak tasarlanan bu yol şimdi Rusya kontrolünde, Rusya açtı. Çok acayip ters çevirdi. Müthiş bir hamle bu. Rusya açısından bu 9. maddenin konması ve transport yolunun, yani yolun açılması kararı. Ki Türkiye bundan ama yararlanacak. Dolayısıyla bu yol tamamlandığında Avrupa, Türkiye, Nahçıvan, Ermenistan topraklarından geçen bir Rusya denetiminde bir yolla efendime söyleyeyim Bakü'ye kadar gidecek. Oradan işte şeyler var. Feribotlar, Orta Asya vesaire. Yani enerji taşımacılığı açısından ve pek çok açıdan bu yolları kısaltan, maliyetleri düşüren, işte işbirliği canlandıran bölge açısından bir iş, bir süreç olacak. Tabii olursa. Yani bence büyük olasılıkla olacak ama şimdi yine kehanet yapmayalım. Ama plan bunu öngörüyor. Şimdi Türkiye'nin kazançları arasında bunu da sayabiliriz. Üçüncüsü, Türkiye'nin yani bu vesileyle ne diyelim çok böyle karışık bir iş ama Azerbaycan'a biraz daha ciddi ve yakından bakma şeyi oldu. Çünkü daha hakir görerek yukarıdan baktığı, aksanıyla dalga geçtiği bir halktı. Şimdi belki milliyetçi sahiplerle de olsa biraz daha eşit ve bir kardeş gibi belki gördü, bilemiyorum. Bunda bir kazanımı hanesi.
Çok ilginç bu söylediğin.
Efendim?
Çok ilginç bu söylediğin. Yani itibarlı bir muhatap olarak Azerbaycan'la ilişkileri başka biçimde kurmanın yolu açıldı demek istiyorsun.
Evet. Evet. Yani kültürel ortama ilişkin. Bunu tabii kazanım hanesine yazmak gerekir mi ayrı bir şey ama şimdi AK Parti açısından, AKP hükümeti yani Erdoğan hükümeti açısından bakılırsa yalnız, şimdi çok bir kere son 3-4 yılda özellikle artan ticari akçelişler var. Aileler, dünürler, damatlar bilmem ne, bir kere şimdi o kısmına girmeyelim. Oradan epeyce bir iş çıktı. Senin kanalını kapattırmayalım. Fakat yani hepimizin işte bildiği, basında da paylaşılan birçok ilişki var. Şimdi onlar bir daha da artacak. İkincisi, az önce sözünü ettiğim Erdoğan'ın ihtiyaç duyduğu bir dış politik zaferin içerideki erimeyi, güç kaybını, oy kaybını engellemesi umudu tam gerçekleşmedi. Ama yani hiç gerçekleşmedi demek de çok yanlış. Çünkü Azerbaycan'ın bu ne diyelim başarı hanesine yazılan şeyin arkasında önemli bir güç olarak Türkiye var. Kimse de bunun aksini zaten söyleyemez. Söylemiyor da aslında. Dolayısıyla AK Parti'nin bir küçük de olsa bir ne diyelim, yani tam propaganda edemedi işte böyle, o da çok beceriksizce gidiyor, Lavrov yalanlıyor, asker böyle. Evet, ona ne gerek var? Zaten Azerbaycan'ın başarısı benim başarımdır falan diyebilirsin. Ama bundan fazlasını hep yapmaya çalışıyor. Böyle bir tuhaf mahalle, bir omuz atma hareketi falan gibi görüyorum ben. Bunlar lüzumsuz işler. Yani aklı başında devlet adamı bunu yapmaz.
Hı hı.
Ama devlet adamı yok işte. Yani ortada bir popülist politikacı var.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla ama yine de işte bütün bunları ayıklarsak geriye şöyle biraz ferah baktığımda da AK Parti'nin belirli bir başarı kaydettiği başarıda işte bunun imzası olduğunu söylenebilir. Yoksa şimdi karşı argümanlar da çok doğru değil. Çünkü barış misyonunda hiç Türk askerinin olmayacak olması bu süreçte olmadığı anlamına gelmiyor. Evet, yani Türkiye'nin genel kazanımlarını konuştuk. Türkiye'deki hükümetin, Erdoğan yönetiminin süreçten ne tür artılarla çıktığını da konuştuk. Bu bakımdan baktığımızda yani arzu ettiği ve propaganda ettiği türden bir başarı hikayesi yok. Çünkü Lavrov yalanlamak durumunda kalıyor. Türk askeri falan yok yani. Türk gözlem misyonu içinde küçük bir rolü var.
Ama bütün bu işte Azerbaycan başarısında yani Türkiye'nin çok büyük bir rolü var ve özel olarak işte Erdoğan'ın buradaki hamlesinin bir rolü var. Şimdi dolayısıyla şöyle demek de çok isabetli değil. Biraz bu sosyal medya itişmesine benziyor. Neydi? Gördünüz mü Ruslar geldi. Yahu şimdi bu da çok gerçekçi bir analizi yansıtmıyor. Çünkü evet tabii ki Türkiye ile Rusya'yı mı karşılaştıracağız Allah aşkına? Yani siklet farkı diye bir şey var, güç farkı var. Burada şu doğru analiz şu olur. Türkiye kendi gücü ölçeğinde oyun değiştirebildi mi? Oyun değişmesinde çok kritik bir rolü oldu mu? Oldu. Şimdi bu değil dersek Türkiye ya da Erdoğan, yani burada illa ayrıştırmak gerekmiyor. Bu süreçte dolayısıyla bir kendi ağırlığının da üstüne geçen bir noktaya geldi ve kaldı ki bütün handikaplar, yani Vana'yı Rusya tutuyor olacak olsa bile o karayolu ve benzeri bunlar orta ve uzun vadede ben yine Türkiye'nin, Ermenistan'ın, Azerbaycan'ın, bölge halklarının ben yararına olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir nükleer tesis kurmuyoruz. Ticaret yolu iyidir. Halkların geçişi, gelişi, gidişinin kolaylaşması iyidir. Turizm iyidir. Bu sadelikle bakıyorum. Orta ve uzun vadede bölge halklarının yararına olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Birçok konuyu konuştuk. Dağlık Karabağ'da ne olup bittiğini kamuoyunun bilmediği, Türkiye medyasından öğrenemediği şekilde onları aktarmaya çalıştık. Katkıların için, katılımın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Barış. Her zaman keyifle sohbet ediyoruz. Devam ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.